Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte EGE Yapı Gayrimenkul Ortaklığı halka arzı üzerine konuşacağız. Öncelikle halka arzın bir detaylarına bakacağız. Ne tür bir halka arz? Şirketi tanıyacağız. Kaç lot düşer? Adamlar alacak da bu parayı ne yapacak? Bunlara bakacağız. Sonrasında finansallarına, sonrasında ucuz mu pahalı mı tarafına bakıp sizlere kendi düşüncelerimi aktarmaya çalışacağım. İçerik sonunda sizler de kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın lütfen. Birlikte böyle ortaya güzel bir etkileşim çıkacağını düşünüyorum. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız da lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi gelin başlayalım. Evet, EGE Yapı Avrupa Gayrimenkul'e baktığımızda arkadaşlar şöyle bir sunum moduna alalım. Halka arz tanıtımına başlamadan önce
BIST, ABD borsaları ve yatırım fonları tek uygulamada. Midas sunar.
arkadaşlar Midas Yatırım üzerinden artık yatırım fonlarını alıp satabiliyorsunuz. Zaten bunu bildiğinizi düşünüyorum. Aynı zamanda Midas Yatırım'da artık yeni bir özellik var. T+2'yi beklemenize gerek yok. Anında nakit özelliği geldi. Yani anında hisseyi sattınız, paraya ihtiyacınız var. Anında nakit özelliğini kullanarak Midas Yatırım'da paranızı hemen elde edebiliyorsunuz. Midas Yatırım'ın üyelik linkini de açıklamalar kısmında sizler için bırakıyorum. Bilginiz olsun.
Midas sundu.
Evet, EGE Yapı Avrupa Gayrimenkul Ortaklığı'na baktığımız vakit talep toplaması 6, 7, 8 Ocak 2025 yılının ilk halka arzı diyebiliriz. Bireysele eşit dağıtım, yani full eşit dağıtım değil, bireysel eşit dağıtım 15 liradan satışa çıkıyor. 61.2 milyonluk bir lot satılacak. Halka arzın toplam büyüklüğü 918 milyon TL'lik küçük bir halka arz, yani büyük bir halka arz değil. T1 ve T2 bakiye için uygun değil arkadaşlar. Yani T1 ve T2 bakiye hissenizi sattınız, hemen oradaki görünen meblağı kullanayım şeklinde bakamıyorsunuz. Çünkü uygun değil. Ama mesela Midas'taki anında nakiti kullanarak bunu kullanabilirsin. Katılım endeksi hassasiyeti olan yatırımcılar için de katılım endeksine uygun değil. Halka arza nereden başvurabilirsiniz? Kullanacağınız banka ve aracı kurumlardan bahsedeceğim. O ilgili noktada yatırım, orada hisse, sonra halka arz bölümünden başvuracaksınız. Bilginiz olsun. Şöyle bir devam edelim. Baktığımız vakit Halk Yatırım Menkul Değerler tarafından konsorsiyum liderliği Halk Yatırım tarafından yapılıyor. Eşit dağıtım olduğunu söylemiştik. Ana pazarda faaliyet gösterecek ve kodu EGGY olarak geçecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Taahhütlere bakalım. 21 gün boyunca brüt halka arz gelirinin %20'si ile fiyat istikrarı planlanıyor. %100 yapılacak diye bir durum yok. Planlanıyor. Satmama taahhütü var. 1 yıl ihraççı, 1 yıl ortaklar. Halka açıklık oranı %30 olacağını söyleyebiliriz.
Dağıtım oranlarına geldiğimizde yani en son 1,5-2 yıl önce görmüştüm sanki bu tarz bir şeyi. %60 yurt içi bireysel, %10 yüksek başvurulu yatırımcı, %30 yurt içi kurumsal. Buradaki yüksek başvuruludan kastı, yani ben göremedim izahnamede kaç paranın üstü olduğunu. Sizler daha sonra görürseniz yorumlar kısmına yazın lütfen. Herkes bilgilensin. En son ya yanlış hatırlamıyorsam GESAN'da da mı böyleydi? Yani GESAN'ın halka arzda sanki yüksek başvurulu yatırımcı gibi bir içerik vardı orada da diye böyle hatırlıyorum yani. Vardı ama GESAN mıydı tam onu çözemedim. Durum orada o şekildeydi. Kaç lot düşere gelelim. Son halka arzlara baktığımızda 700 bin kişi ve üstünde bir katılım geliyor. Kısmen 700 binlerde bir katılım geliyor. 700 binlik bir katılım gelirse 800 TL'lik bir yatırım mantıklı görünüyor. Yani geçmişteki gibi 3 milyonluk bir katılım gelmez de gelirse 180 liralık bir yatırım görünüyor. Benden hani benim kendi şahsi görüşüm 1500 TL'nin üstünde bir talep yapmaya gerek yok. Tabii ki yüksek yatırımcı grubundan talep yapacaksanız orada ne var ne yok talebi yapmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Nerelerden başvurabilirsiniz veya başvuramazsınız şeklinde bakalım. Katılım endeksine uygun olmadığı için zaten hiçbir katılım bankasında yok. Bunun yanında benim dikkatimi çeken büyük banka olarak TEB'de yok. TEB bankasında yok. Diğerlerine de Acar Menkul, Alan Menkul, Alternatif Menkul, Anadolu Bank, Colendi, Galata Menkul, Strateji Menkul gibi menkul değer firmalarında da yok. Geri kalan bütün her yerde olduğunu söyleyebiliriz. Neden halka arz oluyormuş? Burası biraz önemli. %45'i Modern Yaka projesini finansman edecekmiş. %40 Kekliktepe projesi finansmanı, %10 diğer projeleri finanse edecek. %5 de pazarlama genel yönetim giderlerinin finansmanı. Kısacası biraz böyle ucuza finansman arıyormuş gibi geldi bana. Projeleri bitireceğim diyor. Buradan elde ettiğim parayla projeleri bitireceğim. Onları satacağım. Sattıktan sonra da bir getiri elde edeceğim diyor. Bunu da bilançoya yansıtacağını söylüyor açıkçası. Burada da böyle bir işleyiş kurmuş. Hani kimisi ucuza finansman sağlıyor der, kimisi projelerini finanse edecekler. Sizlerin yorumunu tekrardan görelim. Bence ucuza finansman sağlıyor arkadaşlar. Şirketi şöyle tanımak istediğimizde ise şirket tarafına bakarsak 2015 yılında kurulmuş bir şirket. Gayrimenkul geliştirme, müteahhitlik hizmetleri, anıtsal eserlerde restorasyon, tesis ve gayrimenkul yönetimi yapıyormuş. <clears throat> Şirketin paylaşımı da burada görülüyor. A hissesi, B hissesi şeklinde 2015'ten 2024'e kadar da yaptığı faaliyetler görünmekte. Klasik bir gayrimenkul yatırım ortaklığı şirket arkadaşlar. Çok detaya girmeye gerek var mı? Bence yok. Finansal duruma gelin bakalım. Finansal durum tarafına baktığımızda dönem varlıklar 2022'de 910 milyondan 2023'te 1 milyar TL'ye gelmiş. 2024 3. çeyrek itibariyle 1.2 milyar TL'ye yakın bir dönem varlığı var. Kısa vadeli borçlarına bakarsak ise 234 milyondan 800 milyona çıkıyor. 2023'te 800 milyon. 2024 birinci çeyrek itibariyle 1 milyar TL'ye çıkmış. Kısa vadeli borçluluğu biraz buralar herhalde sıkıştırıyor. Kar tarafına bakarsak geçtiğimiz sene 2023 yılı 3. çeyrek itibariyle 8,5 milyonluk bir kar var. 2024 yılı 3. çeyrek itibariyle 215 milyon TL'lik bir zarar var. Şu an zarar var, kar yok. Bunu söyleyelim. Peki burada kısa vadeli borçlarını bu arkadaş karşılayabilecek mi Ege Yapı tarafına? Cari oranı 1.18 dönem varlıklarıyla karşılayabiliyor cari tarafta. Öz kaynak karlılığı yok, negatifte daralan bir şirkette. Bulunduğu sektör GYO sektörünün büyümesi %14 iken Ege Yapı daralan tarafta kaldığını söyleyebiliriz. Cari taraf her ne kadar pozitif dursa da 1.18 kısa vadeli borçların hepsini karşılayabilecek noktada dursa da buradaki çoğu, yani dönem varlığın çoğu zaten gayrimenkul, yani şu an satması gerekiyor ki onu karşılasın. Bu detayı da bilmekte fayda var. İskontosuna bakalım. Halka arz iskontosu %21. Yani bu demek değil ki iki tavan garanti demek değil arkadaşlar. İlk günde bozabilir, 10 tavanda gidebilir. Bu hani yeni katılacak kitleden gelen arkadaşların bilgisi olsun diye bu şekilde açıklamak istiyorum. %21'lik bir iskontosu bulunuyor. Bilginiz olsun. Finansallar nasıl oluyor? Finansallar pek iyi durmuyor açıkçası. Cari taraf okey, 1.18 iyi duruyor. Ora iyi ama zarar var. Muhtemelen fiyat kazanç oranı tarafından eksi falan göreceğiz oraları. Fiyat kazanç yok, fiyat zarar var yani orada. Her ne kadar cari tarafı iyi dursa da dediğim gibi oradaki dönem varlığının çoğu daire, yani gayrimenkul, onu satması gerekiyor. Finansal taraf biraz böyle yani çok iyi durmuyor. Ucuzluk pahalılık tarafına gelelim. Bulunduğu sektör GYO sektörü, fiyat kazanç oranı 8. Burada Ege Yapı'da zarar var. Eksi 11 görünüyor. Piyasa değeri defter değeri tarafında GYO sektörü 0.75 piyasa değeri defter değeri. Ege Yapı 4, 3.98 seviyesinde. İki rasyoda da pahalılığı bulunuyor. Yani şu anda bu halka arzın benim kendi şahsi görüşüm tek böyle albenisi, böyle hani bir şeyler olabilir mi diyeceğimiz noktası küçük bir tahta. 918 milyon TL küçük bir halka arz. Tek bir albeni bu gibi duruyor açıkçası benim gördüğüm. Sizler de başka böyle albeniler gördüyseniz yorumlar kısmına yazın. Katılıp katılmama noktasında açıkçası tereddütteyim. Katılırsam da %51 katılma ihtimalim şu anda hani düşünceme göre var. Küçük bir halka arz olduğu için katılmayı düşünebilirim. Aradan böyle minimal getiriler elde edelim diye. Durum bu. Benim katılıp katılmamam sizlerin için herhangi bir yönlendirme değildir arkadaşlar. Ben burada sizlere verileri aktardım. Sizler de kendi yorumlarınızı yorumlar kısmına böyle çok böyle gömmeden, hem çok övmeyelim hem çok gömmeyelim. Böyle daha böyle objektif şekilde yazarsanız ben de okumayı tercih ediyorum. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.